Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snapchat'ten karakterleri dinliyoruz. O zaman hiç vakit kaybetmeden altta bildirim zili var. Onu açmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Anne ne oldum acaba? Çok merak ediyorum.
Hitli.
Minnoş mu oldum?
Hitli oldun.
Hitli oldum. Arkamda dinozor mu var anne? Evet. Evet arkadaşlar, bugün karakterimiz minnoş oldu. Çok tatlı oldum ya. Mama. Mama istiyor. Ben bir kaptanım ve hemen gemilerin hazır olmasını emrediyorum size. Ne yapıyorsunuz kızlar? Teyze ne yapıyorsun? Şekerleri niye vermiyorsun bana? Bak ben çok üzülüyorum. Ha kime? Arka. Panda nerede anne? Panda?
Omuzunda. Bu tarafta.
Arkadaşlar ben bugün şımarık ayıcan oldum. Ve çok şımarım.